Ahmet Çakar'ın söylediği video ortaya çıktı. Erden Timur ile tarikat lideri yan yana görülüyor. Eski hakem ve spor yorumcusu Ahmet Çakar, Galatasaray yöneticisi Erden Timur'un tarikat toplantısına katılarak liderleri Cemalnur Sargut'un elini öptüğünü söylemişti. Çakar'ın bahsettiği buluşmanın görüntüleri ortaya çıktı. Eski hakem ve spor yorumcusu Ahmet Çakar, spiker Ertem Şener ile yaptığı sohbette Galatasaray yöneticisi Erden Timur'un tarikat toplantısına katılarak liderlerinin elini öptüğünü iddia etti. Erden Timur bir projedir. Çakar, Erden Timur bir projedir. Galatasaray'ın batıya açılan kapısında şu anda ikinci adam statüsündeki Erden Timur, Cemalnur hanımefendinin tarikatında el öperken gördüm. Videosu var. Özel hayatıdır, karışamam. Ama bu ülke cemaatlerden çok çekti. Son 8-10 yılda neler olduğunu herkes biliyor. Sonuçlarını görüyoruz, ifadelerini kullandı. Videosu ortaya çıktı. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur'un Cemalnur Sargut'la yan yana olduğu görüntüler de ortaya çıktı. Oda TV'nin yayınladığı görüntülerde Timur'un Cemalnur Sargut'la yan yana durduğu görünüyor. Cemalnur Sargut kimdir? Cemalnur Sargut, 1952 yılında İstanbul'da mutasavvıf bir ailenin kızı olarak dünyaya gelmiştir. Gençlik yıllarında felsefeye alaka duymuş olup büyük felsefecilerin yaşamını araştırmış, bu ilmin hayat bulamayan bir ilim olduğu düşüncesine erişince Mevlana'ya yönelmiştir. Kimya mühendisi olup 20 yıl kimya öğretmenliği yapmıştır. Hocası Samiha Ayverdi'nin tesirinde olan Cemalnur Sargut, Kur'an-ı Kerim ve karşılaştırmalı mesnev çalışmalarına başlamış, 24 yaşında gençlerle başladığı mesnev çalışmalarıyla geniş çevreye hitap etmiştir. Türk Kadınlar Kültür Derneği'nin İstanbul Şubesi Başkanıdır. Tasavvufun insanlığın ortak dili olabileceği inancında olup bu konuda uluslararası sempozyumlar düzenlemektedir. Cemalnur Sargut, hocası Samiha Ayverdi tarafından 1966 yılında kurulmuş olan Türk Kadınları Kültür Derneği'nin İstanbul Şubesi Başkanlığı görevini yürütmektedir. TÜRKKAD, Cemalnur Sargut'un liderliğinde tasavvufun kişi ve toplumların ortak dili, ortak nefesi olabileceği inancıyla her kesimden bilim, kültür ve sanat insanını, manevi şahsiyeti ve her düzeyden dinleyiciyi bir araya getiren uluslararası sempozyumlar düzenlemektedir. Bu konferanslarda, İslam tasavvufunun günümüz sorunlarına getirdiği çözümler ele alınmaktadır. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.